Evet, Talha'nın hediyesini de aldık. Gidiyoruz şimdi. Talha nereye gidiyorsun?
Ayımda bu var.
Evet, nereye gidiyorsun?
Kaka.
Evet, parka gidiyoruz şimdi. Evet, muzlu sütler nasıl Talha? Talha. Evet arkadaşlar, Talha muzlu sütünü içiyor. Çok beğendiler sanırım. Cipsimizi de aldık. Cipslerimiz de altta. Şimdi eve gidiyoruz. Talha. Hiç pas vermiyorsun bakıyorum da.
Ama gitmiyoruz kaka.
Aa pardon, parka gidecektik. Özür dilerim. Talha nasıl? Muzlu sütün?
Çok güzel.
Evet, çok güzel. Ne yaptın Talha? Olmaz. Talha sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen artık büyüdün. Yanlışlıkla mı yapmıştın yoksa? Ha, dur orayı silelim o zaman biz.
Hiç olmadı.
Evet, silelim. Çünkü Talha yanlışlıkla dökmüş. Talha. Evet Talha hiç. Babamız siliyor şimdi. Hayır. Talha ne yapıyorsun? Hadi içinde olsaydı. Ha? Talha. Evet, meva da bitirdi. Alalım ama meva bunun içinde hala var. Neyse babamız aldı bunu. Sonra meva isteyince tekrar veririz, içer. Talha. Meva. Ne istiyorsun?
No.
Aa, Talha ama kardeşinle paylaşırsın değil mi? Üç tane var. Mesela beraber oynarsınız onlarla. Kardeş kardeşi oynamak daha güzel biliyor musun? Paylaşmak güzeldir.
Ama de var.
Yok, mevayı almadık. Senin var ya zaten. Beraber karşılıklı konuşturursunuz. İşte biraz ee, yarışırlar mesela.
Yine gibi yok.
İşte sende üç tane var ya hani. Onu almadık o yüzden. Sen Meva'nın bebekleriyle oynarsın. O da senin böyle oyuncaklarınla oynar. Beraber ortaklaşa oynarsınız.
No.
Neden?
İva benim yerine oynasın. Ben bunlarla oynayayım.
Ama Talha bazen farklı oyuncaklarla oynamak çok güzeldir.
Ama ben, ama bu benim. Birazcık birini oynadım.
İyi o zaman Talha, ama paylaşmak güzeldir her zaman. Bunu unutma.
Paylaşmak güzeldir.
Evet, paylaşmak güzeldir. Hele kardeşinle paylaşmak daha güzeldir bence.
Ama bu benim hediyem.
Evet, o senin hediyen ama kardeşinle paylaşmak neden istemiyorsun?
Çünkü ben benimki var.